Merhaba arkadaşlar.
Merhaba güzel dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi dört yılında neler yapacağız, hedeflerimiz neler, onlardan bahsedeceğiz.
Yani her yıl olduğu gibi insanlar yılbaşında şöyle bir hedef koyar.
Hı hı.
Yani genellikle biz kadınlar işte diyet yapacağım, şu kadar kilo vereceğim, spor yapacağım, sağlıklı besleneceğim. Efendim daha neler, İngilizcemi ilerleteceğim. Bu unisex bir kavram. Herkes ister belki.
Evet.
Kendi işimle ilgili, kariyerimle ilgili ilerlemek için kendimi geliştireceğim.
Hı hı.
Bu tarz e, mutlaka ajandamızda maddeler vardır.
Evet, sizin de vardır mutlaka. Bunun üzerine birazcık konuşalım. Peki bizim neler var? Şöyle bir bakalım. Önce İngilizce yazmışız.
Hmm.
İngilizceyi niye yazdık?
E çünkü İngilizce böyle temel taş gibi duruyor. Bizim ülkemizde e, İngilizce öğrenmek ta anaokuldan başlamasına rağmen e, bir türlü böyle şakır şakır konuşup artık üniversitede bu işi hallettik diyemiyoruz herhalde.
Evet.
Ve mesleklere göre de terimler değiştiği için ki biz şu anki e, bu işimizle ilgili mesleki terimlere ve e, okuduğumuz makalelerde, yabancı makalelere daha iyi ulaşabilmek için bunu olmazsa olmazların içerisinde birinci sıraya koymuşuz demek ki.
Evet. Evet. Dünya dili sonuçta.
Hı hı.
Evet.
Dünya dili olduğu için, yoksa bir özelliği olduğu için değil, bilim dili olduğu için şu anda İngilizce olması gereken.
Evet. Evet. Spor ve egzersiz.
Hı. Spor ve egzersiz aslında doğada olanı çok güzel. Ee, bu konudaki e, duyarlı olan insanlar hemen en ufak e, bu tarz e, fırsatları kaçırmıyorlar.
Hı hı.
Hani parkta olsun, işte artık çevremizde de çok fazla böyle bir alan var, öyle değil mi?
Evet. Ya belediyeler yapıyor hani yürüyüş parkurları, özellikle yumuşak zeminde yürümek sağlıklı, daha sağlıklı.
Bize düşen herhalde bir zaman ayırmakla ilgili kısmı doldurmak.
Evet. Ya planladıktan sonra aslında hani bütün işlerimizin yapıldığı da bir gerçek ama onu öncelikle beynimizin kabul etmesi gerekiyor.
Aslında yürüyüş yaptığımız zamanları iç sesimizi dinleme zamanları olarak tayin etsek çok daha e, yapılabilir hale gelir diye düşünüyorum. Ama yürüyüşe gittiğim zaman genelde neyi görüyorum? İnsanlar kulaklıklarıyla bir şeyler dinliyorlar ya da bir selfie çekiyorlar ya da böyle birbirisiyle gör- görüntülü olarak görüşüyorlar.
Hı hı.
E, o zaman kendi iç sesini de duyamıyor. Hani o ritim atışlarını hissedemiyor belki insan.
Hı hı.
Hani e, kalbiniz biraz daha hızlı hızlı çarpar ya yürümeye başladıkça, hızlandıkça.
Hı hı.
Bunlar çok kıymetli bir farkındalık oluşturuyor aslında.
Evet.
E işte onları yapabilmek için tam olarak ne yapıyorsan onu yapmak.
Hı.
Sporsa spor, yürüyüşse yürüyüş. Ama başka hiçbir şeyle uğraşmadan çok daha e, sağlıklı olur ve bize katkısı olur diye düşünüyorum.
Evet, ya tabii yürüyüşleri hem meditasyon gibi düşünebiliriz.
Hmm.
Yürüyüşler yalnız yapılmalı. Hem kendi içsel sesimiz hem de bir dua olabilir, olumlamalar olabilir. Bize iyi gelebilecek bir şeyleri fırsata çevirebiliriz bunları tekrar ederek.
Çok da güzel olur.
Çok güzel olur.
Ben bazen şöyle derim, her attığım adımda hedeflerime ulaşıyorum.
Hı hı.
Bu bir olumlama olarak başlar. Mesela dua olarak devam eder. Ne olur ya Rabbi önümü aç, engelleri kaldır, bana yol arkadaşları ver, yol göstericiler, kılavuzlar önüme koy.
Hı hı.
Yani daha önden yürüyenlere bakarak onlara öyle bir imagine edebilirim, yani hayal edebilirim.
Evet. Evet.
Bu şekilde daha faydalı olur ve bunu bin dokuz yüz yirmi dört yılında hayata geçirelim. Daha aktif olarak kullanalım istiyorum.
bin dokuz yüz yirmi dörtte mi?
bin dokuz yüz yirmi dört dedim.
<laughs> Ge- Geçmişte iki bin yirmi dörtte bunu yapalım.
<laughs> iki bin yirmi dört.
<laughs>
Ya nerelere gittim?
Ya.
Cumhuriyet, <laughs> Cumhuriyet kurulalı bir sene olmuş bin dokuz yüz yirmi dört.
Evet, bir sene oldu. Belki de o zamanlar yapmışlardır.
Evet, olabilir.
Evet, biz kendimiz için tabii ki de kendi mesleğimiz için şimdiki madde canlı yayın. Çok istiyorsunuz.
Canlı yayın, yani o anda o duygularla, aklımızda olanlarla, heybemizde olanlarla böyle karşılıklı interaktif oluyor, konuşuyor, bir iletişim halinde oluyor olabilmek.
<laughs> Hı hı. E bu samimiyet getiriyor aslında. Bir de takipçilerimizden de aslında hep yapsanız katılsak diye talepler de geliyor. İnşallah bunu bir düzene koyalım.
E hep böyle başladık ve koyduk. Buradan da bunu söyleyerek aslında bir yerde kendimizi de e, ve böyle söz vermiş gibi bir şeye getirdik.
Strese soktuk. <laughs> Evet.
Canlı yayınlarda beraber olalım.
Evet.
Bizim hedeflerimiz arasında.
Evet.
Ama bütün bunlar olurken hani geçen sene şöyle oldu. Yine aynı benzer şeyler koymuştuk ama hayat bize öyle şeyler getirdi ki.
Hı hı.
Şubat ayında çok farklı, ülkece çok farklı bir şeyler yaşadık.
Hı. Evet.
Sonrasında da yine hayat onun gölgesinde devam eder gibi kendi yaşantımızla ilgili de ne tat aldık ne başka bir şey.
Hı hı.
Şimdilerde yine farklı ve dünyanın gözünü diktiği bir Filistin, Gazze olayları, bütün bunlar da bütün ağırlığıyla insanların üzerindeyken yaşamaya çalışıyoruz, üretmeye çalışıyoruz, hayata bir yerden tutunmaya çalışıyoruz.
Evet. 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 Yani şu anda elimizden gelen en azından hani dua etmek. Ee, yani bunu onaylamamak tabii ki de.
Üret,
Yani hani sessiz kalmadan hani kendi düşüncelerimi yani başka türlü elimizden şu anda bir şey tabii ki de gelmiyor ama belki de boykot edebiliriz. Hani boykot e, bir nebze
bu sene bunu hayatımıza tam olarak koyabiliriz.
ge- koyabiliriz. Yani şöyle diyorlar genelde. Ya bir kişi ne olacak hani boykot edilecek ürünleri ver hani almasam ne fark eder ama hani karıncadır mesela bir yangın olur ama en azından tarafımı belli eder e, diyor. O örnekte ki tam yakışıyor yani gerçekten.
O zaman bu sene adaletli bir duruşla gerçekten İnsanlık adına güzel bir şeyler yapmak adına da bu davranışı hayatımıza koyabiliriz.
Evet, bu da hedeflerimiz arasında. Değerli izleyiciler, siz ne dersiniz? Lütfen yorumlarda bu seneki hedeflerinizi yazın. Bakalım seneye kimler yapmış olacak, hem yorumlarda görelim. Kanalımıza abone olmayı lütfen hatırlayın. WhatsApp gruplarında bizleri paylaşın. İyilikler, güzellikler sizlerin olsun.
Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.